Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yeni Mobizen şeyimle artı 18'e anlamayın, o öyle bir şey değil. Kayıt durmuş. Kayıt durmuş. Ben de diyorum ki <laughs> niye zaman akmıyor? Hep 14'te kalmış. Baby shark, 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 baby shark, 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 ben bunları bir tane koyacağım koyacağım. Arkadaşlar yakın zamanda Minecraft canlı yayını geldiyse yakın zamanda Minecraft videosu da gelecek. Bu artık editleme yeteneklerini öğrendiğim için Minecraft'ı da yapabileceğim. Editleyebileceğim yani. Hop bay bay. <coughs> Şu sıkıntı. Takım oldular bir de. İki toksik karakter takım oldu. Olamaz. Bir şeyler yapıyorum ama ben de bilmiyorum. Oy, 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 oy. Xbox 61. Şurası. Daha merkez ya. Edgar geldi galiba bana. Görmemiş. Görmüş. Görmüş. Üstüme atlarsa bir anda ulti basabilme şansım var. O yüzden Edgar'ı alabilme şans... Nereye gitti lan? Hı? Kalan kim? <laughs> Colt'muş. Colt'un aksi olmadığı için aksesuar yani. Rahat. Rahat.
Abi tüm mermilere ben niye gidiyorum? Bir de kendime iyi dodge atıyorum diyorum ya. Şimdi iyi dodge zamanı. Çünkü ultim yok. Oh. Hayır ya, ikinci oldum. O birinci oldu. Şimdi koltuğu geçmem için hesaplayamam o kadar. Ha bu arada 100 abone aldığımızda ev tanıtımı ve bisiklet videosu gelecek. O yüzden tüm yan hesaplarınıza abone olabiliyorsanız olamıyorsanız da canınız sağ olsun. Hala oradaymış. Adam hala orada değil. Şu üçü alabiliriz. Edgar'ın bizim üstümüze şu an atlaması lazım. Angel Max geliyor. <coughs> Sen beni nasıl gördün ya? Şu Byron çok ama çok sıkıntı. Öldüm mesela. En azından 2 kupa aldım. Keşke 3 alsaydım. Anladınız mı? Masama çizim yapmaca. Tam maç mı başladı? <laughs> Masama çizim yapıyorum. Part 1. Huu. Böyle yapayım. Bir yana ona da vuruyor. Tamam. Tamam. O Dynamike full. Full dediğim 11 seviye yani. Hiper şarjı da var. O yüzden Dynamite'ımız sıkıntı. Aksesuar da basabilir. O yüzden sıkıntıyız. Onu ben alayım kardeşim. O mermiyi kesin boşa attı. Kim izliyorsa benim video...
I'm a god. Görüşürüz. Daryl, ben. Bir de kim kaldı? Şurada Daryl var. Ve bir de Mortis. I'm a Keeper of Night. Gel gel. Gel lan gel. Gel, korkma gel. Oy, oğlum tam yerinde basmışım. Ama şimdi benim main'im Mortis. Yani neyse. Oo. Şu an çizim yapmaya devam. Böyle gide gide her video böyle. Şurada Primo var. Primo. Gel gel Primo gel. Gel Primo gel. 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 Alamadı ya 8 saat. Bonnie. Ben tek ultim doldu. 6600 vurdum. Benden bir tane daha. Şu B'nin mermisini boşa atması lazım çünkü çok vurur bana ve şu an bir şu ben çalıda. Şu. Şu şu şu. Bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü bunlar lazım. Neden lazım? Acaba neden lazım? Üstüme atlayacak. Atlama. Atlama. Hayır, orada keşke vurabilseydim. Ve şu an galiba bir şey gelmiyor. Galiba 3 kupa kaldı. Al. 17.600 kupa oldu. Benden bir tane daha. Karalamaya devam. Ha, bu arada short videolarımı izliyorsanız bir tane Mortis çizdim.
Kadar. Ondan bir tane daha. Oğlum sıkıştım ya. Of. Ners. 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 BS videolarını VS atarak kapatacaktım. O yüzden bu kadar. Bu haritası çok iyi ya, baksanıza. Dümdüz. Ya bunda tam ne oynarsın biliyor musun bunda? Tam ne haritası bu? Sanki yayındayım, adamlar söyleyecek. <clears throat> Tam olarak Stu haritası. Ben de Stu'da baba pir olduğum için.
Are you crazy?
Hah. Hop, şöyle görüşürüz. Ultim de olmadı galiba, bilemedim. Öldü o. Son videonun golünü de şöyle kapatmış olayım. Ah be. Aslında bu gol değildi. Takipçiler biz de biliyor. Gel. Nasıl? Şekil yapayım dedim, hiçbir şey yapmadım. Daha yeni başlıyoruz. Taracım. Cim. Cim cim cim. Neden mi yeni başlıyoruz? Neyse, hepinizi çok çok ama çok seviyorum. Görüşürüz. Bye. Bye.